Nasıl satışlar nasıl?
Ramazan'da satışlar düşük şu anda.
Ee, acaba mevsimsel mi? Neden sizce?
Hem mevsimsel hem de insanların alım gücünün düşük olmasından dolayı.
Fiyatları yüksek buluyorlar.
Yo, Bir buçuk kilo 100 lira yani bakkaldan iki tane çikolata alacağın paraya balık götürüyorsun bir aile doyuruyorsun.
Ama yine de pahalı mı buluyorlar?
Pahalı geliyor yani insanlar parası olmadığı için 50 lira da desen 10 lira da desen daha aşağı olmaz mı ya? Olmadığı için alamıyor. Adam heveslisi olduğundan değil yani fiyat kırmak için demiyor ama parası olmadığı için mecbur onu diyor.
Nasıl satışlar nasıl?
Satışlar çok güzel abla devam.
Ramazan'la birlikte bir şey fark etti mi sizce? Daha mı
Etti tabi abla. Millet daha çok saldırıyor.
Çileğin fiyatı 150 lira diyor.
Çilek ucuz abla. Bedava. Vallahi ucuz ablacığım.
Düşer mi sonra mevsim ilerledikçe?
Düşer düşer. 50 liraya kadar düşer. Daha da aşağı olmaz zaten.
Muzun fiyatını göremedim. Ne kadar?
Muz 50 lira.
Nasıl pazar fiyatları?
Vallahi bize göre pahalı da.
Ama zenginlere göre iyi mi diyor?
Güne göre iyi, bize göre biraz pahalı. Emekli olduğumuz için.
Manavlardan daha mı iyi fiyat?
Yok aynı vallahi Ma- market aynı aynı hiç fark etmiyor.
Market manav pazar aynı mı?
Pazarda aynısı.
Ama mecbur alacağız diyor.
Mecbur e, eziz gün yemesen olmuyor.
Hayırlı Ramazanlar.
Dayı sağ ol teşekkürler.
Pazar, market, manav fiyatlarıyla fark
Ediyor. Pazar her zaman daha uygun.
Peki Ramazan'da bir artış artış var mı?
Ramazan'da evet e, geçen haftaya göre bu hafta uygun. Geçen hafta daha yüksekti.
Yüksekti. Bu düşüş neye bağlıyorsunuz?
Ee, yok ben şöyle düşünüyorum. Geçen hafta bayağı bir karlı geçti bayağı. Şu anda iyi. Karlar eridi. Ulaşım biraz daha düzeldi.
Tarımda sorun kalmadı.
Biraz evet.
Çok teşekkür
Sağ olasın.
Nasıl satışlar?
Kötü.
Ramazan'da biraz durdu mu?
Evet. Durgun biraz.
Bunu neye bağlıyorsunuz sizce?
Neye bağlıyoruz? Zeytinin kahvaltıda yenilmemesine.
Ramazan'da pek gitmiyor diyorsunuz öyle mi?
Evet.
Çok teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim.
Mi?
Teşekkür ederim. Efendim?
Memnun musun?
Vallahi bugün için memnunum yani. Şey, e, limon da ucuz ya. 25 liraya. Normal.
Kilosu 25 lira mı limon?
Aha, evet.
Bu da file olarak satıyorsunuz.
50'ye geliyor. Biraz kalite olarak biraz daha güzel. E, bunlar da küçük ama bunun da suyu çok güzel. Ucuz aldığımız için uyguna veriyoruz.
O yüzden de satışlar iyi gidiyor diyorsunuz. Hayırlı Ramazanlar sağ olun.
Nasıl pazar pahalı mı? Soruyorum.
Normal. Normal.
Ama markete kıyasla daha mı iyi fiyatları? Daha uygun herhalde.
Vallahi ikisi de aynı.
Aynı mı? Yüksek.
Evet.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Normal şu anda durgun ama.
Bayrama yakın daha çok artar mı?
Bayramın son haftalarına doğru artar genellikle.
Hayırlı işler. Ramazan'da nasıl satışlar? Genelde insanlar yemeğe daha çok bütçe ayırıyor ya. Giyimde nasıl?
Giyim de iyi çok şükür.
Bayramda yaklaşıyor aslında.
Ramazan'dan öncesine göre şu anda iyi. Bayramda daha da iyi olur. Bayram.
Peki fiyatlar da iyi gördüğüm kadarıyla. Peki teşekkürler hayırlı Ramazanlar. Ee, satış olur herhalde.
Doğru.
Ramazan'da biraz daha insanlar hani yemeğe daha çok odaklı sanki.
Doğru.
Nasıl iyi mi satışınız şu an?
Pahalıdır biraz. Her şey, yani her şey.
Ramazan'da daha mı yüksek oldu?
Aynen öyle.
Peki teşekkürler.
Valla.
Alıyor mu? Nasıl satışlar Ramazan'da?
İyi abla güzel vallahi Allah bereket versin.
Vallahi idare ediyor.
Ne kadar bu penyeler mesela?
300 lira abla.
Onlar 300 lira.
Evet abla.
300 lira. Bayramda artışlar iyi olur diye düşünüyorsunuz.
Evet abla.
Yazlık mal gelirse olur.
Gelirse. Peki teşekkürler. Nasıl satışlar nasıl? Bayrama yakın daha mı iyi olur sizce? Teşekkürler. Nasıl satışlar?
Yani şu an biraz hareketlenmeye başladı ama normal şu anda.
E, Ramazan olunca tabii insanlar daha çok yiyeceğe önem veriyor.
Aynen yiyeceğe daha çok ağırlık veriliyor şu an.
Biraz bayram yaklaştıkça giyim de olur.
Evet artacak ama haftaya öbür hafta inşallah.
Peki bluz fiyatları ne kadar ortalama fiyat? En azından izleyiciler duyunca belki sizi görmek
Yani 150'den başlıyor 500-600'e kadar var.
Peki çok teşekkürler. Hayırlı Ramazanlar. Fiyatlarda bir değişiklik oldu mu? Satış nasıl? Genelde insanlar yiyeceğe daha çok para ayırıyorlar.
Evet size şöyle bir şey söyleyeyim. Gerçekten mesela bir sürümden kazanan esnafız. Mesela ben 50'ye aldığım bir ürünü 70-80'e satınca hani iş oluyor. Ama onun dışında istiyorsanız tutayım ya da size kolaylık olsun diye. Onun dışında mesela 50 alıp 150 yani fazla kar etmek isteyip az müşteri kazanmak isteyenler var. Bir de bizim gibi sürümden kazanmak isteyenler var. Biz çok şükür kazanıyoruz hani şu an.
Bu üst gruplar 300 lira herhalde.
Evet mesela bunlar normalde piyasanın altında yani şu anki her millet uyarsak ekonomik şeye bakarsak yani bunun 400-500'den aşağı ama iş olmadığı için.
Bak 100 liraya penye satıyorum. El bezi vermiyorlar bu parayı el bezi.
Misal. Al.
Bak 100 lira al.
Mesela 100 liraya penye.
Poşet poşet doldur teyze. Onu
Fiyatları soruyorum.
Fiyatlar güzel. Güzel evet.
Bazıları çok yüksek diyor. Marketlerle aynı diyor.
Ha şey tarafına geçmedim daha. Geçmedim o tarafa.
Giyim için geldiniz ve ortalama fiyatları iyi diyorsunuz.
Evet iyi diyorum. Teşekkürler.
Yani daha çok Ramazan'da insanlar yemeğe yiyeceğe yöneldiği için bayrama yakın hareketlilik olur mu?
Falan düşük yani. Nasıl? Olacağını düşünüyoruz. Para olursa millette olacak.
Siz kumaş mı satıyorsunuz?
Kumaş satıyoruz. Dikili kendimiz dikip satıyoruz.
Fiyatlar da 100 TL gibi gay.
Ee, kumaşlarımız 150 TL pijama, etek, şal var.
Gayet alım gücü
Yani bunlar da satılmıyorsa bu fiyata demek ki yok alım gücü bitmiştir.
bitmiştir diyorsunuz. Kolay gelsin, iyi Ramazan. Gökçe sen. Merhaba kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz. Bu sene hayat yok hanımefendi ya.
Durgun mu bu Ramazan?
Evet.
Bunu neye bağlıyorsunuz?
Evet hanımefendi.
Alım gücü yok diyorsunuz.
Aynen öyle.
Fiyatlara bakıldığında aslında normal.
Uygun ama alım gücü yok vatandaşlarımıza.
Peki çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz. İyi çok şükür.
Mantar alımı çok mu siz?
Efendim? İyi güzel yani. Yani ya standart stabil devam ediyor. Yani vatandaş bir şekliyle tüketiyor.
Teşekkür ederiz. 5 tane avokado 100 lira avokado.
Gebze halkı yesin diye. Şimdiye kadar hiç buraya gelmiyordu. Hep İstanbul'da satıyorduk. Yeni yeni alıştırmaya çalışıyoruz.
Ramazan'da
Ya tercih ediliyor ama hafifte de olsa biraz azalıyor haliyle Ramazan'dan dolayı. Ama faydalı sonuçta.
tabii çok sağlıklı olur.
Ya bir de fiyatlar da uygun. 5 tane 100 liraya normalde. Ha- Ama genel anlamında her şey pahalı. Yani rica ederim.
Peki çok teşekkür ederim. Hayırlı Ramazanlar.
Teşekkür ederim.
Satışlar nasıl Ramazan'da fark ettin bir şeyler?
Satışlar fiyatlar çok yüksek. Sat alım gücü düşük.
Alım gücü düşük mü? Sizlerin işlerinizde ortalama mı gidiyor?
Tabii bizim işlerde bu durumda kötü oldu.
Alım gücü düşük olduğu için
Yani Ramazan'da beklenen artışı göremediniz, satışı göremediniz.
hiçbir yani eski Ramazan heyecanı insanlarda yok. Çünkü insanların alabilecek durumu kalmadı artık. Bir kilo çilek 150 TL, bir kilo karpuz 150 TL, nar 100 TL, armut 70 TL. Yani şuradan birer kilo meyve sebze almaya kalksan 2000.
Mi fiyatlar satış?
İyi, geçen haftaya göre bu hafta biraz daha iyi. Evet iyi yani patlıcan falan düşmüş biraz. Hı hı.
Her hafta çıkıyor musunuz pazara?
Hemen hemen her hafta çıkıyoruz.
Ramaz- Ramazan'da o kadar çok büyük fahiş bir fiyat artışı gördüm.
Yok öyle fazla görmedik iyi.
Çok teşekkürler. Afiyet olsun.
Sağ olun.
Ramazanlar. Nasıl satışlar?
İyi çok şükür.
Domates 50, 40 gayet.
Aynen gayet normal.
Nasıl satış? Peki artış oldu mu Ramazan'da?
Oldu bayağı bir oldu. Her şey hemen hemen iki katına oldu. 20 lira sattığımız domates 50 lira oldu.
Alış nasıl peki? Sat, satabiliyor musunuz?
Çok şükür.
Nasıl fiyatları nasıl buldunuz?
Ya ortalama mazot fiyatlarına bakarken bir de taze olduğu için pazarı tercih ediyoruz. Yani
Manava rağmen market
aslında alışverişi hanım daha iyi yapıyor. Ona sor.
Peki o zaman siz de konuşun.
Rağmen çok pazar daha uygun oluyor. Evet.
Ne kadar fark ediyor sizce fiyatlar?
Bayağı bir fark ediyor bizim için yani.
Peki bu Ramazan'da çok fazla fahiş bir artış hissettiniz mi rakamlarda?
Ettik evet.
Ama yine de mecburen yiyeceğiz, alacağız.
Yani tabii ki alacağız evet mecbur yani.
Çok teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim.
Satışlar nasıl?
Satışlar çok güzel abla.
Ramazan'da bir fark ediş oldu mu?
Evet ablacığım buna sorar mısın?
Tamam soralım. Soralım. Sen okul dışında mı bu işi yapıyorsun?
Efendim?
Okul dışında mı satış yapıyorsun?
Evet. Evet okula gidiyorum.
Boş zamanlarında yardıma geliyorsun herhalde.
Evet sabah.
Bayağı, bayağı da iyi bağır. Bir kere daha bağır bakalım duyalım.
Abla çilek 35!
Gelsin.
Teşekkürler. Normal. İyi. Biraz daha düşüş var. İlk haftaya göre biraz daha düşüş var.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Ramazan'da balık tercih ediliyor mu?
Balık tercih ediyorsa evet.
Satışlar nasıl?
Satışlar biraz düştü, düştü Ramazan. Yok havada sıcak ya. Aynen.
İstemiyorlar.
Evet. Hava.
Peki hayırlı işler, hayırlı Ramazanlar.